Herkese selamlar, saygılar. Kontrolomatik hissemize sizlerle beraberiz. Yasal uyarımızı okudunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Kontrolmatik'in hissesinin grafiğine baktığımızda yaklaşık olarak tavan seviyesine devam ettiğini görmekteyiz. Çift tavan yaptı muhtemelen. Geçen videoda da bahsetmiştim. Arkadaşlar ben şurada fazla bir şey olarak zaten direnç olarak bir şey söyleyemeyeceğim de düşmememiz gereken noktalardan bahsedeyim destek olarak. Yaklaşık olarak 296 seviyesi arkadaşlar önemli bir destek seviyesi olarak görünüyor. En azından bu yükselen trendin kırılmaması için 296.6'nın aşağılarında kapanış yapmamamız lazım. Buraya bir şöyle nasıl desem size şöyle yatay çizgi atarsanız arkadaşlar dikkat edin, buraya bir alarm kurarsanız da arkadaşlar bu önemlidir. Tabi 7/24 takip etmiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. En azından buralara yaklaştıkça bir alarm kurarsanız iyi olur arkadaşlar. Bu 296.6 önemli bir çizgi. Şimdi bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.